Başladı değil mi? Tamamdır. Şimdi bu derste gaz, buhar, kritik sıcaklıktan bahsedeceğiz. Arkadaşlar su üzerinden yola çıkacağım. Suyu anlatacağım öncelikli olarak. Şöyle bir sayı doğrusunu alalım. H iki O, dihidrojen monoksit. Şurası yirmi beş derece santigrat. Yani oda koşulları. Şurası yüz derece santigrat. Suyun normal şartlardaki kaynama noktası. Yani deniz seviyesindeki kaynama noktası. Şimdi soralım size. Su H iki O yirmi beş derece ile yüz derece arasında hangi fiziksel haldedir?
Sıvı.
Sıvı. Peki yüz dereceden sonra hangi fiziksel haldedir?
Gaz.
Gaz, buhar. Hangisi doğru? İkisi de doğru. Bakın buhar dediniz doğru, gaz dediniz doğru. Sıkıntı yok burada. Az sonra açıklamasını gelecek hemen. Şurası üç yüz yetmiş dört Celsius. Yani kritik sıcaklık. Kritik sıcaklıktan sonra hangi fiziksel haldedir dersem eğer bu sefer gaz diyeceğim. Arkadaşlar temel fark şu. Kaynama noktası ile kritik sıcaklığı arasındaki gaza buhar diyorum. Ama kritik sıcaklıktan sonra buhar kelimesini kullanamıyorum. Gaz diyorum. Her ikisine de gaz desen doğrudur. Ama kritik sıcaklıktan sonra buhar kelimesini kullanamazsın. Anlaştık mı? Peki aradaki fark ne? Şimdi onun peşine düşelim. Madde kaynama noktası ile kritik sıcaklığı kritik sıcaklığı arasında ki gaza ne dedik? Şu maddeyi sileyim buraya. Buhar denir dedim. Doğru mu? Problem var mı? Kritik noktadan sonra gaz diyorum. Kelime geliyor şimdi. Buhar haldeki madde basınçla sıvılaşır. Evet. Kaynama noktası ile kritik sıcaklık arasındaki maddenin üzerine basıncı uyguladığın zaman, sıkıştırdığın zaman sıvılaşıyor. Kritik sıcaklığı aştığı zaman sıvılaşmayacak. O zaman kritik sıcaklığı aşan madde hiçbir basınç altında sıvılaşmaz. Oldu mu arkadaşlar? Demek ki bu aslında. Hani gaz buhar kritik sıcaklık şurada L P G sıkışınca sıvılaşıyordu ya, o zaman buhar haldeymiş. L N G sıkışınca sıvılaşıyor, o da buhar haldeymiş. O zaman L P G ve L N G'ler araçların tüplerinde sıvı olarak taşınıyor. Bir yerden bir yere. Anlaştık mı? O halde diyorsunuz ki buhar haldeki bir madde. Şurayı büyütelim biraz daha. Buhar. Sıkışınca Sıvılaşıyor. Neden? Çünkü tanecikler birbirine yaklaşıyor. Tanecikler birbirine yaklaşırsa aralarında bağ oluşuyor. Hidrojen bağı, dipol dipol, London gibi. Gençler, bağ oluşumu endo mu egzo mu?
Egzo.
Egzo. Yani ısınıyor. Serbest kalınca tekrar buhar oluyor. Bu sefer bağ kırılıyor. Bağ kırılması daima endotermiktir ve soğur. İşte bir maddeyi sıkıştırıyorsun, ısınıyor, serbest bırakıyorsun, soğuyor. Sıkıştırıyorsun, ısınıyor, serbest bırakıyorsun, soğuyor. Buna biz ne diyoruz? Joule Thomson olayı diyoruz. Buzdolabı ve klimalarda bu özelliği kullanıyoruz Joule Thomson olayında. Sıkıştırıyoruz, ısınıyor, sıcak havayı veriyoruz. Kışın klimayla ısıtıyoruz. Serbest bırakıyoruz, ortamı soğutuyoruz bu sefer. İşte ortamdan ısı alarak buhar hale gelen ve ortamı soğutan maddelere ne diyeceğiz gençler? Soğutucu akışkan denir. Oldu mu? Soğutucu akışkanlardan istediğim olay. Nerede kullanacağım? Ben bunu buzdolabında kullanacağım. Nerede kullanacağım? Klimalarda. Bir, basınçta sıvılaştırmam gerekiyor. O yüzden oda koşullarında buhar olmalı. Sizce kaynama noktası düşük mü olsun, yüksek mi olsun?
Yüksek.
Bence düşük olmalı. Çünkü kendiliğinden sıvılaşırsa sıkıştıramıyorum. Kritik sıcaklığı yüksek olmalı. Çünkü kendiliğinden gaza geçerse sıkıştırsam da sıvılaşmıyor. Yani şöyle düşünün. Bir buzdolabı yapıyorsunuz. Buzdolabını dünya piyasasına göndereceksiniz. Ve dünya piyasasına yollarken içinde kullandığınız soğutucu akışkanı düşünün. Bir, ekvatoral bölgeye satabilirsin. Bu buzdolabı artı altmış derecede çalışmak zorunda kalabilir. Kutup bölgesine satabilirsin. Bu buzdolabı eksi elli dereceye de görebilir. O zaman bunun içinde kullandığım soğutucu akışkanın kaynama noktası eksi yetmişlerde falan olsun. Biraz daha düşük olsun, risk almayayım. Kritik sıcaklığı da artı seksenlerde falan olsun. Gördüğünüz gibi yirmi beş derece bizim oda koşulları doğru mudur?
Evet.
Bu aralık benim için hangi fiziksel halde olmasını istiyorum?
Buhar.
Buhar. Ne kadar Kaynama noktası düşük olursa benim için o kadar iyi. Ne kadar kritik sıcaklığı yüksek olursa o alan o kadar geniş olur. Ve ben o alandaki maddeyi basınçla istediğim gibi sıvılaştırıp tekrar enerji aktarmasını yapabilirim. Anlaştık mı? Peki ben bu arkadaşları evde kullanıyorum. O zaman zehirsiz olsun. Doğaya zarar vermesin. Olmalı. Az enerji kullansın ya. A sınıfı. Doğru mudur? Az enerji kullanmalı. Metallerle tepkimeye girmesin. Tepkimeye girmemeli. Ne demek bu metallerle tepkimeye girmemeli? Ben bunu boruların içinde gezdireceğim buzdolabında. O yüzden metallerle tepkimeye girmesin. Oldu mu arkadaşlar? Var mı problem? Evet. Şimdi geldik. Havadan azot ve oksijen eldesi. Sizce havadan azot ve oksijenin ayrı ayrı eldesi fiziksel bir olay mıdır, kimyasal mıdır? Tahmin. Hızlıca.
Fiziksel.
Fiziksel.
Kimya.
Kimyasal.
Fiziksel.
Anlatayım, soruyu bir daha sorayım. Nasıl elde ediyorum? Bu odadaki havayı eksi yüz doksan altı Celsius'a soğutunca sıvılaşıyor. Yani bu odadaki azot da sıvı oluyor, oksijen de sıvı oluyor. Sonra sıcaklığı birkaç derece artırıyorsun. Eksi yüz doksan üç Celsius olunca azotun bu kaynama noktası bir anlamda. Azot gaz hale geçiyor, oksijen sıvı kalır. Üstten azotu vakumla al, sıvı oksijen kalsın. Kimyasal herhangi bir işlem yaptın mı?
Hayır.
Hayır. Olay fizikselmiş. Biz buna ne diyeceğiz gençler? Damıtma denir. Evet. Damıtmayı iki şekilde yapabilirim. Sıvı sıvı çözeltideki sıvıları buharlaştırır, yoğunlaştırırım, ayırırım. Ya da gaz gaz çözeltideki gazları yoğunlaştırır, buharlaştırırım, ayırırım. İkisi de benim için damıtmadır. Oldu mu? Çözeltilerde kullandım. Geldik katılara. Gençler, benim elimdeki katı ya amorf katıdır ya kristal katıdır. Çok fazla soru geliyor burada denemelerde. Çok fazla hata yapıyoruz. Aslında çok basit bir yöntemi var ayırma. Amorf katı, tanecikler gelişigüzel yani rastgele istiflenir. Yani düzenleniyor rastgele. Kristal ise tanecikler belirli bir düzene göre İstifleniyor. Öğrencim diyor ki hocam atomik bir mikroskop olmadan elimdeki katının tanecikleri rastgele mi yoksa belli bir düzene mi göre olduğunu anlama şansım var mı? Mümkün değil. Bu veriyi deneysel bir veriye çevirelim. Amorf katılıyı ısıtıyorsun. Önce jelleşir, sonra erir. Biz buna camsı geçiş diyoruz. Asıl veri geliyor ve erirken sıcaklığı sabit kalmaz. Gençler, bir paket margarin ya da tereyağını düşünün. Tavanın içine koydunuz. Önce yamulur, sonra süt kıvamı alır, ondan sonra berraklaşır. Camsı geçiş bu işte. Ve o anda sıcaklığı sabit kalmıyor. Anlaştık mı? O tereyağının eridiği anı düşünün. O zaman cam bu işi yapar. Önce jelleşir, şekli bozulur, sonra erimeye başlar ve plastik bu işi yapar. Tereyağı dedik değil mi? Mum da bu işi yapar mı? Evet, mum da öyle. Önce şekli bozulur, sonra erimeye başlar. Gelelim kristal katılara. Kristal katılarda arkadaşım, bunlar ısıtıldığında doğrudan erir. Ve erirken sıcaklığı sabit kalır. Evet, saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları sabittir cümlesine gönderme yaparsam, hocam diyorsun, benim elimdeki saf olan element ve bileşikler katı haldeyken kristaldir. O zaman gençler buraya ben buzu alsam olur mu? Olur.
Olur.
Demir olur mu?
Olur.
Olur. Şeker?
Olur.
Olur. Kuru buz. Karbondioksitin katısına kuru buz deriz. Olur. Elmas? Olur. Silisyum dioksit, kum? Olur. Kireç taşı? Kalsiyum karbonat. Bakın bileşik. İyonik bir bileşik. Olur. Yemek tozu? Olur. Ee, bakır? Olur. Nokta, nokta, nokta. Örnekleri artırabilirim. Tamamdır. Sorun burada başlıyor aslında. Öğrencim diyor ki ya hocam bunların bazıları iyonik, bazıları kovalent, bazıları moleküler, bazıları da metalik. Nasıl ayıracağım? Hangisinin hangi olduğunu. Katıya soracaksın arkadaşım.
Katıyı bir arada tutan etkileşimin gücü ne? Aldığın cevaba göre sınıflandıracağız. Sorumuzu hatırlasın, hatırlayın. Ne soruyormuşum? Katıyı bir arada tutan etkileşim nedir diye sorduk. Aldığım cevap, katıyı bir arada tutan etkileşim, hocam diyorsun, metalik bağlardır. Katıyı bir arada tutan etkileşim metalik bağlar ise şuradaki bütün metalleri buraya alsam olur mu? Olur. Bakın bu metalik katı. Bakır metalik katı. Anlaştık mı? Yine soru devam ediyor. Katıyı bir arada tutan etkileşim nedir sorusunun cevabı artı ve eksi arasındaki elektrostatik çekimdir. İyonik bağın tanımı değil mi arkadaşlar bu?
Evet.
O zaman iyonik bağlı bileşiklerin tamamını buraya alacağım. Artı eksi arasındaki elektrostatik çekim. Kimler var burada? Kireç taşı, yemek tuzu. Evet, bunlar da burada. Burada hata gelmeye başlıyor. Öğrenci diyor ki hocam metalik bağların hepsini metalik katıya aldım. Kristal aldım. İyonik bileşiklerin tamamını iyonik kristal aldım. Basit düşünerek kovalent bileşiklerin tamamını da kovalent alıyor. Sakın ha. Şu soruyu soruyorsunuz. Katıyı bir arada tutan etkileşim nedir? Hidrojen bağları, dipol dipol ya da London. Gençler, bu söylediğim etkileşimler moleküller arası etkileşim değil mi? Başlığa bakın. Moleküler kristal. Anlaştık mı? Hocam diyorsun katıyı bir arada tutan etkileşimim benim hidrojen bağları dipol dipol ya da London'sa. Yani temel birimi molekül olanları buraya alın. Molekül temel birimi suyun. Şeker moleküler yapılıdır. Karbondioksit moleküler yapılıdır. Onları da oraya aldım. Şimdi bir soru soralım. Karbon. Metal mi ametal mi?
Evet.
Ametal. Metalik katıya alma şansım yok. İyonik yapısı yok. Bir bileşik oluşmamış. İyonik katıya da alamıyorum. Moleküler yapısı da yok. Ve çok sert. Kuvvetli kovalent ağ örgü. Silisyum dioksit, C O iki, kum, kuarts. Silisyum yarı metal. Yarı metal olduğu için metalik katı diye bir şey yap söyleyemiyorum. Molekül yapısı yok, oraya alamıyorum. İyonik karakteri baskın değil, oraya alamıyorum ve çok sert. O zaman katıyı bir arada tutan etkileşim kuvvetli kovalent ağ örgüdür.
Kim var dediniz burada gençler? Elmas, silisyum dioksit gibi. Tamam. Dört tane sorarız burada genelde. Elmas vardır. Grafit vardır. Silisyum dioksit, silisyum karbür. S O ikiye bize genelde kum ya da kuars olarak yazarlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok da zor değil. Katıyı bir arada tutan etkileşim nedir cümlesi. Oldu mu?
Oldu.